Merhaba arkadaşlar, yeni bir yayınla birlikteyiz. Bugün on Temmuz iki bin yirmi dört ve tabii ki her zaman olduğu gibi çok önemli gelişmeler var. Biz bunları günlük olarak size aktarmaya çalışacağız. Bugün yine başvura bakacağız. Çünkü bugün Türkiye Devleti ile Mesut Barzani arasında bir görüşme oldu. Ve bu görüşmenin olduğu saatlerde bölgede çok sıcak, çok önemli gelişmeler vardı. Bir yandan halk Amediye Şeladızı yolunu kapatarak Türkiye'nin saldırılarını protesto ediyorken, diğer yandan Türkiye adına bir heyet Hewler yakınlarındaki Pirmam kasabasına giderek Mesut Barzani ile görüştü. Tabii ki görüşmede hem son saldırılar ele alınmış hem de Barzani'nin Bağdat ziyareti ele alınmış. Buna bakacağız. Böyle bir süreçte Barzani'nin Türkiye Devleti adına ve özellikle bu kademede yetkililerle görüşmesinin anlamı ne? Buna bakacağız. Şimdi tabii Barzani'nin Türk konsolosuyla görüşmesi normal bir şey. Çünkü zaten Türkiye ile K D P arasında artık işbirliğini de geçen, onu da aşan bir şey var, bir durum var, bir hukuk oluşmuş. Yani Barzaniler artık Irak Federal Kürdistan Bölgesi'nde Türkiye Devleti'nin bir parçası olarak hareket ediyorlar. Neredeyse Kürtlerin beka sorununa dönüşmüş durumdalar. Bunu birçok yayında tekrar ettiğimiz için şimdi tekrardan neler yaptıklarına e, bakmayalım. Buna bakacağız ama şunu önce görmek gerekiyor. Şimdi son günlerde, yani özellikle on altı Nisan'da başlayan Metina Zap hattında başlayan saldırılar yoğunlaşarak devam ediyor. Ve H P G Basın İrtibat Merkezi zaten bugün de, dün de, evvelki günde her gün açıklama yaparak son durum nedir ne değildir bunu açıklıyor. Ve Türkiye şu anda Amediye Şeladızı yolunu, yani bir asfalt karayoludur. Sürekli her gün binlerce aracın, binlerce, on binlerce insanın geçtiği hem bütün bu bölgeler, yani Duhok'la Barzan bölgesi arasını bağlayan bir karayolu. Çok stratejik, önemli bir yer ve aynı zamanda Gare ile, yani yolun güne-, güneyi Gare oluyor, kuzeyi Metina ve Zap oluyor. Türkiye şu anda bu yolda denetimini sağlamak istiyor. Bu yol şimdiye kadar kimin denetimindeydi? K D P'nin denetiminde. K D P burayı kime teslim etmiş? Türkiye devletine teslim etmiş. Türk askerlerine peşkeş çekmiş. Geçen gün ne demiştik? Oraya artık gidince Amediye'ye, orada telefon şebekelerine mesaj geliyor. Türkiye'ye hoş geldiniz diye. Bugün bir görüntü daha çekti. Kontrol bariyerine Türkiye topraklarına giriş yasaktır diye birazdan fotoğrafını sizinle paylaşıyoruz. Şimdi bugünkü görüşmenin olduğu saatlerde halk Amediye Şeladizze yolunu trafiğe kapattı.
Güney Kürdistan halkı. Ve Türkiye'nin işgal saldırılarını protesto etti. Yani şimdi bu yayınlarda, başka yayınlarda, Kürt medyasında K D P, Barzaniler Türkiye ile işbirliği yapıyor falan dediğimizde bu oradaki bütün halkın, hatta K D P'nin tümünün Türkiye'nin hizmetine girdiği anlamına gelmiyor. Tam tersine kesinlikle oradaki halk Türkiye'nin işgal saldırılarını protesto ediyor. Rahatsız, bağına gidemiyor, bahçesine gidemiyor, köyüne gidemiyor, evine gidemiyor. Bir şehirden diğer şehire gidemiyor, bir kasabadan diğer kasabaya gidemiyor. Ortada bir işgal ve ilhak siyaseti var. Ve halk Türkiye askerlerinin oraya yerleştiğinde onlara neler yapacağını çok iyi biliyor. Ve halk sokağa çıkarak bunu protesto ediyor. Daha evvel de yapmışlardı. Şeladize'de Türk askerlerinin tankının üzerine çıkarak orada Türk askerlerinin bulunmasını protesto etmişlerdi. Çünkü orası Türkiye'ye bağlı bir coğrafya parçası değil. Orası resmiyette Irak Federal Kürdistan Bölgesi'nin köyleri, kasabaları, coğrafyası. Irak Federal Kürdistan Bölgesi'nin hakimiyeti altında. Şimdi Irak Federal Kürdistan Bölgesi yönetimi, daha doğrusu K D P, daha doğrusu Barzani ne yapıyor? Türk askerlerine diyor ki gelin siz buraya konuşlanın. Şimdi Türk askerlerin diyorlar ki Türk askerleri Kürdistan İşçi Partisi gerillalarına karşı operasyon yapmak için geliyor. Diyelim ki öyle. Amediye Şalaydıze karayolunda Kürdistan İşçi Partisi gerillaları yok ki. Onlar dağdadır zaten. Metina'da, Zap'ta, Gare'de. Yani arabaya binip sizin yanınıza mı geçecek? Ve orada kontrol noktası kurarak kontrol ediyorlar. Kimlik kontrol ediyorlar. Halk da bunu protesto ediyor. Halk işgale karşı çıkıyor. Halk işgale karşı çıkarken K D P ne yapıyor? Mesut Barzani Türkiye'nin Hewler konsolosuyla görüşüyor. Başkonsolosuyla görüşüyor. Erman Topçu bugün beraberindeki bir heyetle Barzani'nin sarayına giderek onunla görüştü. Ama daha da ötesi halk yolu kapatıp protesto eylemi yaptığında onlara müdahale eden, onları dağıtan, siz niye buradasınız, siz niye protesto ediyorsunuz diyen de K D P'nin silahlı güçleri. K D P'nin silahlı güçleri Türkiye Devleti adına o insanlara müdahale ederek bizi protesto etmeyin, şu bu falan, bırakın Türk askerleri istediğini yapsın, istediği şeklinde hareket etsin dediler resmen. Durum bu arkadaşlar. Şimdi tabii K D P biliyorsunuz Türk devletiyle üst düzey şeyleri var, görüşmeleri var ve dikkat ederseniz şeyi seviyeyi indirmişler. Yani K D P'nin de herhalde şunu hesap etmesi gerekir.
Türkiye Devleti Irak Federal Kürdistan Bölgesi sınırları içerisinde etkin oldukça, orada amaçlarına ulaştıkça, oraya yerleştikçe K D P'nin Türkiye Devleti nazarında kıymeti harbiyesi de düşecek. Yani bir zamanlar işte yeri geldiğinde Erdoğan düzeyinde de görüşüyorlar. Yeri geldiğinde MİT düzeyinde veya Dışişleri Bakanlığı, Bakanlık düzeyinde, Büyükelçi, Irak Büyükelçiliği düzeyinde. Ama bugün ne yaptılar? Konsolosluk düzeyinde gidip Mesut Barzani ile görüştüler. Mesut Barzani konsolosluğun muhatabı değil bir kere. Mesut Barzani hükümette bir rolü yok. Mecliste bir rolü yok. K D P'nin genel başkanıdır. Ama onlar en üst makam, en üst mevki olarak Barzani'yi görüyorlar. Belki K D P'nin hiyerarşisinde böyle. Yani resmiyette Neçirvan Barzani bölge başkanı ve Mesrur Barzani, Mesut'un oğlu, o da başbakan ki görevi çok iki yıldır bitmiş ama fiilen başbakan K D P genel başkanı ise Mesut Barzani'dir. Yani Türkiye Devleti'nin konsolosu gidip görüşürse bölge başkanı veya onun düzeyindeki biriyle görüşür. Yani ya da bir alt bakan, Dışişleri Bakanı falan. Ama gidip üst düzeyde Mesut Barzani onlarla görüşmek durumunda kalıyor. Yani Türkiye başvuruda amaçlarına ulaştıkça bırak Erdoğan, Hakan Fidan şu buyla görüşmeyi, onları rencide etmek için onları karakol komutanlarıyla görüştürürler. Eskiden zaten öyleydi. Karakol komutanlarıyla görüştürürler. Yani Türkiye devleti şu anda K D P'yi diğer Kürtlere karşı kullandığı için K D P ile böyle görüşüyor. Yoksa Mesut Barzani'nin kara kaşına gözlerine hayran olduğu K D P'yi Barzanileri çok sevdikleri için değil. Kullanışlı bir aparat olarak gördükleri için onlarla görüşüyorlar. Şimdi arkadaşlar bugün tabii e, şöyle bir e, durum da oldu. Bunun resmini paylaşacağım sizinle. E, ona geçmeden evvel Barzani'nin bu görüşmede hem son şeye yönelik, yani Türkiye adına giden bu heyetin işte bölgede askerlerin rahat hareket etmesi, olası tepki ve protestoların bastırılması konusunda Barzani ile bizzat görüşüldüğü ve e, taahhüt aldıkları söyleniyor. Yani Barzani demiş siz merak etmeyin, siz oralarda Amediye, Şeladiz'e, Dohuk'a kadar, yani bu ortak işgal planının yürütüldüğü yerlerde istediğiniz gibi hareket edersiniz. Bu konuda bir sıkıntı olmayacak. Sıkıntı olursa biz devredeyiz. Ve Barzani'nin Türk heyetine Bağdat'ta yaptığı görüşmelere dair de rapor verdiği söyleniyor. Yani K D P medyası böyle özeri kapalı imada bulunuyor ama sanki insanlar bilmiyor, öğrenmiyor. Yani böyle bir şey olabilir mi? Mesut Barzani az evvel dediğim gibi bir partinin genel başkanı gidip Bağdat'ta görüşmeler yapıyor ve sonra gelip Türk konsolosluğuna şey yapıyor, rapor veriyor. Biz şununla görüştük, şöyle şu falan. Barzaniler tabii ki ayrıca Türkiye adına Bağdat'ta bir diplomasi de yürütüyorlar ve Büyükelçi Erman Topçu ne diyor? Hakan Fidan'ın selamını getirdim. Yani bir nevi Hakan Fidan tenezzül edip Barzani ile görüşmüyor. Konsolosluğunu gönderiyor. Sen git onunla konuş, not al, sonra bana rapor ver diyor. Böyle küçük düşürüyorlar. Diğer yandan arkadaşlar bugün başka bir şey daha oldu. Yani bu söylediklerimizi teyit eden bir durum daha oldu. Amediye ve Berwari, Berwari'nin Bala bölgesi ki parantez açarak söylemem gerekiyor. Bu Bala bölgesi DAEŞ'lilerin yerleştirildiği yer. Oraya bariyerler kurmuşlar. Yani bir orada da bir kontrol noktası var. İşte betondan bariyerler kurmuşlar ve bu bariyerin üzerine Türkiye topraklarına girmek yasaktır yazısını Arami harflerle yazmışlar. Türkiye topraklarına girmek yasaktır. Arapça yazmışlar. Şimdi Arapça yazmışlar ve tabii Kürtçe de yazabilirlerdi ama Arapçayı yazmaları da bir şeydir, politik bir e, tercihtir. Ve burada Türkiye gerçekten de nasıl bir strateji yürüttüğünü net bir şekilde aktarıyor. Yani bazıları görmek istemiyor. Bazıları çıkıp diyor ki işte bahane Kürdistan İşçi Partisi falan ilhaktır. Aynı Afrin'de yaptığı gibi yarın öbür gün oraya kaymakam da atayacak. Yarın öbür gün oraya postane de şey yapacak. Ve bunu nasıl yapıyor? Bunu şu bu yolları falan bu şu anda kontrol noktası kurduğu yerler falan doğrudan Kürdistan İşçi Partisi'ni ilgilendirmiyor. Oradaki halkı ilgilendiriyor. Kürdistan İşçi Partisi zaten dağlarda, dağların altında, ovalarda gerillalar öyle hareket ediyor. Orada olmaz, başka yerde olur, başka yerde olmaz, başka yerde olur. Adı üzerine gerilla hareketi. Ama Türkiye işte bunu bahane gerekçe ederek yolları kapatıyor, köyleri işgal ediyor, bombalıyor, şu bu falan yaparak orada kalıcı olmak istiyor. Bunu görmek isteyenler görüyor, görmek istemeyenler de ya kötü niyetlidir, affedersiniz, ya da ahmaktır. Şimdilik bu kadar. İyi akşamlar.